Dümdüz. Nerede 2 ton? 1 ton alsak iyi. Arkadaşlar gelecek abimiz bakacak. Bakalım fiyatta anlaşabilirsek vereceğim. Benim şeyim keselim diyor da benim şeyim hani bu şey yapıp bakalım hani. Bir de arkadaşlar hayvan aç. Tamam doğru, hayvan aç tartılır ama 800-850'si var diyordum ben zaten. Hayvanın bakalım randımanı falan 60-65 gelir yani, bunun randımanı rahat. 400, ben bunu 480-500 arası diyordum. Ortalama o aralar. Bakalım fiyatta ne anlaşacağız, ne gidecek. Ona göre. Aslında hiç satasım yok ama arkadaşlar büyük hayvan, ne bileyim. Bakalım anlaşabilirsek ya nasip diyeceğiz.
Ulan hayvanları sevdiğin kadar insanları sevseydin dinime kitabıma o beni sana verirlerdi ha.
Asıl edeyim be abi. En azından hayvanlar sadık. İnsanlar gibi nankör değil.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz dün paşayı tarttık. 775 kilo geldi aç hali. Çünkü sabahtan yemişti. Ondan sonra yememişti. Biliyorsunuz paşayı ben bahçede ineklere tohumluk olarak kullandım. Orada bayağı bir zayıfladı. Sonra besiye aldık. Besiye aldık zaten sadece saman, besi yemi. Yonca varken biraz yonca verdim. Zaten şu bir aydır yonca yok daha. Yonca bitti. Neyse. Bir de büyük hayvan olduğu için, bir de hayvanlar kalabalık biliyorsunuz. Yormaya başladılar beni. Ya paşayı aslında ben kışa kadar saklayacaktım. Ben kendim şey yapacaktım ama üzücü bir haber vereyim. Paşayı sattım arkadaşlar. Ben de üzülüyorum. Yani bu gece rüyama bile girdi. Paşayı kamyona yüklüyordum. Rüyama bile girdi. İşte yarım saat bir saat sonra gelecekler. Paşayı alacaklar arkadaşlar. Arkadaşlar paşayı kaç paraya verdik?
Şu anlık bir fiyat söylemeyeyim. Siz tahminde bulunun. Bir dahaki videoda açıklarız dermişim. Arkadaşlar 215 bin liraya paşayı verdik. Çünkü bizde her şey nettir. 215 bin lira artı 20 kilo et alacağım paşadan. Yani 230 bin lira civarı bir rakama gitti. Arkadaşlar bu işler böyledir. Satarken ucuz, alırken pahalı. Bizim bu işimiz böyle yalnız. Şimdi ben piyasaya bakıyorum, 400, 450 kilo, 500 kilo arası canlı kilo gelen hayvanlardan 150-170 bin lira para istiyorlar. Yapacak bir şey yok. Paşanın parasıyla da arkadaşlar yapacağımı söyleyeyim size. O yüzden dolayı satıyorum zaten. Fındığa yatırım yapacağım. Çünkü fındık şu an çok hareketli. Öyle bir yatırım yapacağım. Parayı katlayacağım. Daha önce yapsaydım şu an paşa 200'e verseydim paşayı bundan bir ay önce, bugün paşanın fiyatı 400 bin lira olacaktı. Fındık çok yükseldi arkadaşlar. 150 liradan şu an fındık 250-300 liralara geldi. O yüzden dolayı hem paşayı elden çıkaracağım hem de alttan biliyorsunuz tosunlar geliyor. Bir de önümüzdeki senenin tosunları çok büyük arkadaşlar. Bahçedekiler inanılmaz, paşayı da geçebilirler büyük ihtimalle bir kurbana. Bilmiyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben tamam ama ben de çok üzülüyorum. Çünkü elimde büyüdü. Ben zaten doğumunda ben kendim tek başıma aldım paşayı. Yani tek başıma doğurtturdum annesi. Annesini de kesime göndermiştik biliyorsunuz, memesi kopan inek. Ya paşamızın da kaderi buymuş, ne yapalım. Arkadaşlar hep kurbana gitti. Bu gitmedi. Ne yapalım? Böyle işte şey yapacağız. Oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Korkma oğlum. Korkma. Korkma. Tamam. Hakkını helal et oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Kızma bana sakın. Sakın bana kızma, tamam mı? Tamam mı? Bakalım kamyon geldi mi de yükleyeceğiz kamyona.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse şey olduğu zaman da kamyonu yüklerken de videoyu açarız. Şimdilik hoşçakalın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Buraya kadar gelsene. Burada alçakta ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
Daha rahat iner.
Mehmet abi yulları al.
Alıcıları yapmayı biliyor musun?
Oğlum. Oğlum.
Hangisi bu mu?
Aha.
Bu inek çözülmüş var.
O şey ya. Ver çuval oradan. Tamam, dur. Ver abi hortumu ver.
Gel oğlum, gel, gel. Gel oğlum. Gel oğlum.
Kanka eline sarma da.
Gel oğlum. Tamam oğlum, tamam. Yavaş yavaş gel. Gel oğlum, gel. Gel. Muhammed abi kapağı bassaydın lan.
Hadi.
<clears throat> Hadi gel oğlum. Hadi.
Yürü bakayım.
Hadi gel oğlum. Gel gel.
Hadi.
Gel gel. Hadi gel gel. Gel. Gel gel.
Hadi.
Gel hadi gel. Hadi oğlum gel, inat etme gel. Gel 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 gel. Hadi gel. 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 Şşt. Gel.
Hadi.
Gel gel gel.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Gel.
Güzel bakmışım bana.
Değil mi? Bu biraz daha öyleydi de ben bunu tohumluk olarak kullandım dışarıda bir ay.
Yağlı biraz. Ama yağlanmış.
Ha? Ya bir şey oldu da.
Yağlı. Hadi.
Ama da arkadaşlar buradan çıkarsa bu abi.
Hadi.
Hadi, hadi gel oğlum, bir adım at. Hadi bir adım at. Hadi oğlum bir adım at. Hadi.
Hadi.
Hadi oğlum bir adım at. Hadi oğlum. Bir adım at. Ha, hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hadi. Hadi. Sopa versene kardeşim bir tane. Hadi.
Gel oğlum gel. Aferin akıllı oğlum.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi gel oğlum. Hadi gel oğlum.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Gel oğlum. Hadi gel.
Hadi.
Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi. At arkalarından.
Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum gel. Gel.
Hadi.
Gel, gel oğlum. Gel gel. Akıllı oğlum benim. Hadi gel.
Hadi.
Akıllı oğlum gel.
Hadi.
Gel oğlum gel. Gel oğlum.
Al bunu. Bak buradan böyle düğüm atsan elinden kaçmaz. Eline sarman gerekmez.
Ha.
Gel.
Aslanım benim.
Gel bakayım baba.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi yürü. Yürü.
Kaça kesti bunun ecesi?
Ayakta anlaştım onunla ya.
Kaça aldın?
215 artı 20 kilo et. Ne para? İyi mi? Nasıl?
Dur hesap edeceğim. İyi yine ya. Kaç kilo yapıyorum bunu?
Ya. Ya ben 450 falan yaptım ama.
Var.
Değil mi? Vardır değil mi? 450 falan yaptım. Ya 500 olsa zaten kesim. O arayı da kimse kesmez onu herhalde.
Yok, Benim çekersen de.
25 yapıyor.
Peşin mi alacaksın parayı?
10 gün sonra. 20 kilo da et verdik işte.
Tam parası.
Değil mi? Ya öyle şey yaptım.
Hesap. Sen bıçaklı mı? 10 gün sonra. Ha bu işler 10 gün peşin para düşüyor.
Ya ben şimdi normalde şey yapmazdım da ben şimdi fındık işi yapıyorum. Fındık habire yukarı gidiyor. Bunun parayı direkt ben zaten verdim millete. Fındık parası.
Fındık.
Bu bana gelecek 400'e.
Ha.
Anladın mı? Bunun şeyi.
Allah kilo bereket versin canım.
Amin amin.
Hayırlı olsun para alışınız.
Hayırlı olsun, yapacak bir şey yok.
Kiloyu Necip'e versin.
Üstü onun olsun.
Ha, kiloyu Necip'e versin.
Önemli değil. Aynen öyle.
Hadi kardeşim paranı hayrını görün.
Hemen kesecek mi onu?
Vallahi mezbahaya gidecek.
Ha.
Keser bunu. Bu mal ahır değiştirmez.
Bir sorarım ona, bakayım ne gelecek. Ben de merak ettim.
Geri geri 450 geri.
Ha. İyi hadi kolay gelsin sana da. Paşa gidiyor. Oğlum. Şimdi inekleri bahçeye atacağız. Kitlendim valla. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ferhat izlemeye mi geldi? Evet arkadaşlar, paşamızı tartacağız.
Dumbulli.
İstenilen video geliyor. Sizce kaç kilo gelir tahminen? Evet, bir tahminde bulun Ferhat.
Bu ne oğlum?
Ferhat bir tahmin et.
Ne
Canlı ne gelir?
Bilmiyorum.
Bakalım arkadaşlar, biri gelecek bakacak hayvana, ondan önce bir tartayım dedim. Büyük ihtimalle satacağım eğer anlaşabilirsek. Şimdi bir canlı bir tartacağız onu.
Yulan nerede?
Önce bir yular takalım ona. Yular aha burada.
Uy.
Dur, şey yapma. Mehmet geç öbür tarafa.
Bunu çıkarması da bir iş.
Oğlum nasıl çekeceksin sen bunu buradan?
Hı?
He, alırsın.
Dur dur Mehmet geçme bir dakika. Biz böyle Ferhat'cığım neler çıkardık buradan biliyor musun sen? Tut.
He, çıkartırsın.
Dur Muhammed çok girme oraya.
Bu bir hay.
Dur dur.
Uy tipe bak.
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Kamera çekiyor lan.
Dikkat et.
Yetmeyecek ki bu.
Dikkat et. Nasıl yetmeyecek? Çektireceğim ben. Bir tanesini çektir. Arkadaşlar yular kafaya olmuyor. Ama çıkmasın ha. Hep kırar geçirir bizi ha. Çıkmaz değil mi? Sanki.
Samet onu tutabilecek mi onu?
Dur. Şimdi çuval getireceğiz kafaya.
Çuval getir.
Bu hayvanı buradan kaçırırsınız.
Çuvalsız çıkar mı?
Oğlum maşallah.
Kaçırırsak tutarsın da.
He.
Ferhat koçum.
Ağır giriş büyük olsaydı kantarı içeri sokardı.
Biz neler kaldık öyle Ferhat'cığım.
Oğlum bu nasıl? Oğlum maşallah lan bu nasıl bir şey?
Biz öyle neler aldık koçum.
En son tarttığında ne kadar gelmişti bu?
Bu en son tarttığımda 640 kiloydu. 650 kurbandan önce.
Yani 700, 750. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Paşa kurban olmadan oğlum. Dur. Aslında aksi bir hayvan değil mi? Çok korkak.
Sopa bu oğlum.
Bu acaba çıkarır mı lan bunu?
İnşallah çıkarmaz.
İyice geçir şey yap. Çevir, iyice çevir.
Geçirdi. Geçirdi. Güzel güzel çevirdik işte.
Şöyle şimdi nasıl olsa çıkaracağım ya.
Ha bu yeter mi abi? Kısa mı?
Bundan olur mu? Olur. Şimdi gençler.
Kim tutacak?
Ferhat kapıyı açacaksın sen.
Ben tutarım.
Dur kapı açık zaten.
Açık açık hazır o.
Ha böyle yavaş, ürkütmeden yavaş yavaş. Bak sen oradaki kapıyı açacaksın.
Boğazın altını tut, kaşık boğazın altını.
Tosunu ben çıkacağım, tosunu direkt kapat. Tamam mı?
Ben çıkarırım bunu tek başıma da ya.
Dur
Ayıp olur.
Ben çıkacağım direkt kapatacağım.
Evet tabii.
Tamam mı? Ama dur lan, videoyu nasıl çekeceğiz Muhammed?
Ben çekeyim.
Kafayı alalım onu.
İkimiz alabileceğiz mi ikimiz?
Ver.
Kafayı al yani.
Muhammed ikimiz alırız ya, Fethi abi çeksin. Biz alırız ya. Alamaz mıyız?
Oğlum ne olur ne olmaz ya.
La yok be, en son gözlerini açarız en son ya.
Kafadan daha iyi gözüküyor yani. İyi tamam.
Korkmayın oğlum bu kadar ya.
Tamam hadi.
Dur bekle.
Muhammed sen bir tarafa ben bir tarafa, tamam mı?
İyi al yolları.
Bak koşturmayacağız hayvanı.
Nasıl koşturmayacağız? Koşarsa nasıl durduracağız bunu?
Koşturmayacağız.
Dur az tut bunu.
Bekle. Bırak biraz, bırak abi. Bana bırak. Ses yapma, ürkütme hayvanı.
Dur abi vurayım onu.
Neyine vuracağım? Dur dur dur, tamam dur.
Şimdi açılır.
Dur dur, hayvana dokunma.
Hortumu alalım mı? Gerek var mı?
Muhammed başka zincir getir.
Hortum.
Başka zincir getir. Çöz oğlum.
Yer. Dolanmaz hayvan.
Çöz bir tanesini. Çöz bunu. Bu kafa boynu olur mu?
İnce değil mi?
Bu boyun olmaz.
Olmaz işte ince.
Olur mu? Getir bakayım. Getir.
Şuralardan getireyim.
O en sondaki kalıp herhalde. Getir onu. Buradan dur. Şöyle yapayım, buradan gör.
Evet, tamam.
Fethi abi kaç kilo diyorsun?
740 diyorum.
Bak.
Hadi olsun 750.
870'i düşerse bu işi bırakırım. 850'yi düşerse bu işi bırakırım. 950, 900, 900.
Oha. Dur oğlum.
Ama randımanı çok yüksek, belki randıman şaşırtabilir beni. Ama tahminimce 850, 880 rahat gelir.
Oğlum bu bana olmuyor lan.
Sıkı olsun, önemli değil ya.
920.
Daha çok darlanmasın öyle.
Yok yok.
Yok yok iyi.
Çözüyor mu ama?
Çöz.
Bak hayvanı ürkütme, tamam mı?
Dur benim sopam nerede dur.
Sen bırak, sana sopa lazım değil. Sana sopa lazım değil.
Alayım yine de.
Sen sadece bir tarafa çek lan, dur. Yavaş yavaş bak, hiç ürkütme. Hiç ürkütme. Korkma, tamam mı? Çok çekme, dur. Yavaş yavaş yavaş. Gel oğlum, gel gel gel. Gel gel. Gel çek çek, yavaş yavaş çek. Çek. Gel. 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 Gel oğlum, gel gel.
Şurası tehlikeli olur ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur.
Oha.
Muhammed hiç korkma.
Oha.
Korkma, korkma.
Gel.
Hiçbir şey. En son bırakırız, hiçbir şey olmaz. Geç arkadan ufak ufak dokun ona. Ufak ufak dokun ona. Dur, dur, çok zorlama, dur, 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 çok zorlama.
Ferhat geçsin mi arkaya? Samet.
Ha?
Arkadan.
Ferhat geçsin arkaya.
Yok, yok, dur. Hadi gel oğlum, gel, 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 gel. Dur, çok zorlama, dur, dur. Bir dakika. Öyle ufak ufak tıklat arkadan. Ufak ufak tıklat, yavaş yavaş. Hadi gel, gel oğlum, gel. Gel, gel, vur, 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 vur. Muhammed, bırak, dur. Gel. Ver bana zinciri. Geç sen arkadan aşağı. Bir şey olmaz, gel. Gel, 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 gel.
Şu makine de olmasaydı iyiydi.
Yavaş yavaş gideceğiz, yavaş yavaş. Al. Çuval çözülmediği sürece hiçbir şey olmaz. Yavaş yavaş gideceğiz. Bu şimdi havaya aldı mı gelir.
Dikkat et gel.
Geriden çek Fethi abi. Vur Muhammed.
Yavaş.
Vur Muhammed. Ferhat kapıyı aç.
Samet makineye dikkat et.
Ferhat kapıyı aç. Aç sen aç. Yavaş. Muhammed vurma vurma. Vurma. Vur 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 Muhammed vur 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 vur. Çok geriden alma Fethi abi. Ha bu tarafa geç. Vur vur vur. Ferhat tut. Asıl. Gel oğlum. Gel. Dur bekle, kapıyı kapatalım ondan sonra.
Tamam tamam ya.
Kapat. Kapat abi.
Kaşı onu kaşı.
776, 777. 700.
77.
En yakın tahmini ben yaptım.
930.
775, 777. Tabii açlığına vurursak.
Ama Samet 750 demiştim.
700. Ha. 775. 775.
Bakalım.
Ben 750 dedim. Sen gelmeden ben 760 demiştim.
Mehmet şu telefonla da beni çeksene şu önümde çabuk. 777. 775.
Tam görünüyor.
Ya 800 de ona.
Evet. Tabii.
Açlığını maçlığını farz et 800 de ona.
Hı hı.
Geç.
Randımana vurdun mu zaten şey yapar. Çek şöyle. Dur. Arkadaşlar kapak fotoğrafı alıyoruz.
Bir adım öne gel, güneşte durma. Ha.
Hayvanın büyüklüğü belli olsun. Buradan da çek.
Dur bekle.
Ha şöyle de.
Tamam.
Ay maşallah bu ne oğlum?
Bakayım 775. Randıman etsek bunu. Yüzde kaç verir bu? 58 verir. 775 yüzde 58.
Dört, gel geri de çekeyim.
Nasıl yapıyorduk lan?
58 bölü 100.
La.
Kapak açıldı.
Samet makine.
Dur oğlum.
Oy oy oy.
Gel, gel, gel. Gel içeri doğru gidelim. Sür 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 sür.
Yavaş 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 yavaş. Ayağını şey yapsın yavaş yavaş.
Sür sür sür. Dur. Oha. Dur ses yapma ses.
Bağlayayım mı? Ötekini bağla. Bağla sen onu, ötekini bağlarız. Sen onu bağla. Oğlum niye sarıp duruyor? Ötekini takacağım zaten, bağla. Bunun randımanı 60 gelir ya. 60 gelse ne yapar?
Çıkar zinciri.
Çöz onu.
Samet. Senin deli sava misali.
Ha?